Günaydın. Bugün güzel bir havayla uyandım. Cuma olduğu için bugün izin günü. Ustalar gelmiyor. Her iki tarafta biraz dinlenecek. Efendim şans. Ay kaçak. Tamam kızım. Kaçak ben de varım deyip araya giriyor sürekli. <laughs> Kamera meraklısıdır o. Kalktım. Aslında birkaç kere uyandım ama e, kalktım ancak. Canım kalkmak istemedi. Dinleneceğim bugün biraz. Eğer dinlenme faslı geçerse, iyi hissedersem kendimi, evi baştan aşağıya bir toparlayacağım. Çöplerini, atılacaklarını. Onu da öğleden sonra yaparım. Önce iyice bir dinleneceğim. Sobayı yaktım. Kumu temizledim. Mamaları ilave ettim. Çıkmak isteyenleri çıkardım. Şimdi biraz dinlenme vakti.
Merhaba arkadaşlar.
Görüşürüz. Öpüyorum hepinizi.
Bugün hava mis gibi. Çok güzel. Aa, Şevket Usta arkasını unutmuş. Ee, şimdi ben e, bir paylaşım yapacağım. Bazı arkadaşlar evin şeklinin anlayamadıklarını, labirent gibi geldiğini söylediler. Tekrar bir paylaşım yapacağım. Ee, şimdi kapıdan, daha doğrusu şöyle yapalım. Şuradan gördüğünüz gibi burası kuruluk denilen alan. O büyük kapıdan giriyoruz. Küçük kapımız da var fakat e, şu anda orada malzemeler olduğu için oradan giriş yapamıyoruz. Girdi, girdiğimizde evimize aşağı taraf tamamen bahçe. Yeşil alanın bitişine kadar. Sonra ise şu kapıdan giriş yapıyoruz. Bu evin kapısı ve şu şekilde. Şimdi şu kapıyı örteyim de yukarı çıkacağım çünkü. Burada girdiğimizde gördüğünüz gibi sağ tarafta mutfak, sol tarafta oturduğumuz oda. Bu oda. Bu oda. Sobalı oda. Burası da bir giriş alanı oluşturduk. Sağ tarafı duvar ördük. Duvar içte ve ikiye bölen bir alandaydı. Ben burayı mutfak olarak ayarladım. Şimdi videoya da çekiyorum. Evi baştan yukarıdan aşağıya bir düzenleyeceğim. Çöpleri falan atacağım. Bitmiş halini de gösteririm size. Bir toparlayacağım. Yalnız bu kum hiç iyi olmadı. İçeriye dışarıdan giren kediler var. E, çünkü banyoların camları açık. Bunu başka <laughs> amaçla kullanıyorlar. Biraz koku olmaya başladı.
Burayı görüyorsunuz. Yeni mutfağımız. Buranın yarısındaydı duvar. Ben bunu geri aldırarak şuraya giriş alanı oluşturdum. Ee, sonra maalesef mutfağın tam ortasında bulunan tuvaleti bir e, yer bulmaya çalıştık. Alt kata tuvalet nereye yapılır, nereye yapılır diye düşündüğümde ben dedim ki yan tarafta bir boşluk var. Bu boşluğa duvar açalım. Eski ev biliyorsunuz duvarı çok kalın, bir metre on santim. Ama açtık. Açtık ve buraya karşıya çamaşır makinesini koyacağız. Hemen şuraya tuvalet. Şuraya da bir e, lavabo. Burada bu kadar şey olacak. Gördüğünüz gibi. Şurası açık olduğu için dışarıdan yabancı kediler buradan giriyor. Ee, gördüğünüz bu alan alt katın tuvaleti ve çamaşır bak-, e, çamaşır makinesi alanı olacak. Sonra buradan çıkıyoruz. Ee, bir de şunu söyleyeyim, tuvaleti kullanmak zorundayım. Başka tuvalet yok. Dışarıdaki tuvalet var, bahçe tuvaleti. Bahçe tuvaletine gece gitmek mümkün değil. Yani ben gidemem. Ee, onun için bunu son ana kadar, yani gerçek yapılacak olan tuvaletimiz yapılana kadar bulundurmak zorundayım. Bu alanda bu derinliği de kapamıyorum. Ee, ileride buradan kapı açıp bahçeye kapalı bir balkon yapmayı planlıyorum. O yüzden burası bu şekilde kalacak. Hiçbir önemi yok. Yani buraya bir şey sığmış sığmamış önemi yok. Zaten burası bir mutfak. Ama sadece mutfağımız şu gördüğünüz dolaplarla idare edeceğim bir mutfak olacak. Şimdi mutfak yaptırma şansım yok. Bir saniye. Heh, çık bakalım. Ağlayıp sızlanıyor. Alıştı gezmeye. Biraz gezsin. Gördüğünüz gibi buradan yukarıya çıkıyoruz. Aslında labirent gibi değil ama zannedersem topluca göremediğiniz için kafanız karıştı. Şu gördüğünüz yerlerin pisliği korkunç. Zavallı odam. Bir, bir, bir tık temiz odalarım vardı. Onlar da gitti. Evet. Merdivenden çıkınca zaten bu giriş alanı. Böyle bir giriş alanı var. Sağda ve solda birer yatak odası var. Bu gördüğünüz de bir yatak odası. Karşıda hamam var. O hamamı duşa dönüştürüyorum. Ee, misafirin odasında bir duş olacak. Hamamın kapısı falan değişmeyecek. İçinde sadece duş olacak. Fayans döşenecek. Burası böyle. Dönüyoruz bu tarafa. Solumuzda da bir yatak odası var. Bu da e, bana ait olan yatak odası. Ben burayı kullanacağım. Ee, burada, burada da yine bu katta da tuvalet ve banyo olmalıydı. Yine yan tarafı çıkış yaptım. Gördüğünüz gibi. Buranın şimdi solda e, Bayağı yani rahat bir hareket edilecek e, seviyede bir e, duşakabin alanı bırakacağız. Hemen bu tarafı da şu gördüğünüz alana da bir klozet ve karşıya da yine lavabo. Burada bir banyo olacak çünkü e, iki tane, her iki odanın da birer banyosu var. Aşağıda tuvalet olacak. Bu gördüğünüz alan böyle. Buradaki tahtayı sökme amacımız banyoya giriş olduğu için. Hani nedeni bu. Kapı yapmak zorundaydık. Burada söktüğüm o e, hamam kapısını bu gördüğünüz yüklük olarak kullanılan zamanında şimdi de ben de aynı amaçla kullanacağım. Oraya taktıracağım. Buraya olduğu orijinal haliyle taktırıp yorganlarımı, her şeyim, neyim varsa onları koyacağım. Bu da aksesuar olarak kaldı. Yani görsel amaçlı kalacaksa başka bir amacı yok bunun. Çünkü yukarı çatı e, bacasını kapattık soğuk girmesin diye. E, onu öyle kullanacağım. Sonra şöyle bir balkonumuz var. Orta alandan geçiyoruz. Hol gibi bir alandan. Balkon var. Balkonda yapılacak tahtalar alındı. En sona bıraktık. Çok kirleniyor çünkü. Gördüğünüz gibi uzun bir balkon. Ve e, bahçe ise şu yeşil alan. Yani şu karşıda gördüğünüz bina da bana ait. O da depo olarak kullanıyorum şu anda. Eskiden ahır olarak kullanılmış. E, karşıdaki yeşille çevirdiğim alan bana ait olan kısım. Ortadaki e, bulunan odunluk alanları ise iptal edip kurulukta odunlarımı toparlayacağım. E, ortada bunu istemiyorum. Şu anda hiç ne zamanımız oldu ne fırsatımız oldu, ona hiç sıra gelmedi. Ama ihtiyacımız oldukça, kalıplara ihtiyacımız oldukça oradan odun aldık. E, gereken şeyleri oradan yürüttük yani. <laughs> Velhasıl bu böyle. Şimdi ben birazcık temizlik yapacağım. Kaba da olsa bir toparlayacağım burayı çünkü bat, batırdılar yani, böyle tarifsiz bir batırılma. Size tekrar çekeceğim bu görseli. Görüşmek üzere diyorum. Bana da kolay gelsin. Dayanamadım. Öyle yatamıyorum. Çok fazla keyif süremiyorum. İlla aklımda bu iş ya, bunu yapmalıyım. Evet, görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.